Sayın Başkan, değerli Cumhurbaşkanımız, değerli milletvekilleri, heyetinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin doksan üçüncü kuruluş yıl dönümünü Türkiye'nin ve dünyanın tüm çocuklarının Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en samimi duygularımla kutluyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk başkanı olan Gazi Mustafa Kemal'i, Kurtuluş Savaşımızı sevk ve idare eden ilk meclisteki tüm milletvekillerini bu vesileyle bir kez daha rahmetle ve minnetle yad ediyorum. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiden bugüne kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında millet için hizmet üretmiş tüm parlamenterlerimize ülkemiz ve milletimiz adına şükranlarımızı sunuyorum. Hayatta olanlara sağlık ve afiyet temenni ediyorum. Ahirete irtihal etmiş olanlara Allah'tan özellikle rahmet niyaz ediyorum. Sayın Başkan, çok değerli milletvekilleri, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Cuma günü Ankara'da Hacı Bayram Veli Camii'nde kılınan Cuma namazının ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi Kur'an tilavetleriyle, salavat-ı şerifelerle, dualarla, Buhari-i şeriflerle açıldı. Türkiye'nin her yerinden gelen bütün renkleriyle, bütün farklılıklarıyla aynı ortak gaye etrafında toplanan mebuslar derin bir huşu ve büyük bir heyecan içinde mecliste ilk toplantılarını gerçekleştirdiler. Değerli milletvekilleri, sizlere burada bu anlamlı gün dolayısıyla geçtiğimiz günlerde bazıları ilk kez olarak yayınlanan birkaç fotoğrafı göstermek istiyorum. Bu fotoğrafta Gazi Mustafa Kemal, silah arkadaşları ve Latife Hanım Cumhuriyetimizin kuruluşunun hemen öncesinde çocuklarla sohbet ediyorlar. Ve bu çocuklarımızın kuruluştaki yerini göstermesi bakımından çok büyük önemi haiz. Onun için bu fotoğrafı getirmeyi ve göstermeyi görev telakki ettim.
Bir başka fotoğraf, o da yine Kurtuluş Savaşı yıllarında bir grup çocuk umutla Gazi Mustafa Kemal'i bekliyorlar. Fakat bu çocukların giyimi, kuşamı, şöyle yalın ayak tablolarına baktığımız zaman nereden nereye geldiğimizi göstermesi bakımından bu tablo da çok büyük bir önemi haiz. Evet, bu da işte meclisimizin açıldığı gün. Ve yine o gün Gazi Mustafa Kemal'i ve gelecek heyeti karşılamak üzere bekleyen çocuklar sancakla beraber Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önünde o kutlu anı yaşamak üzere bekliyorlar. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, şunu çok net olarak ifade etmek mümkündür. Türkiye Büyük Millet Meclisi çocuklarla birlikte ve en çok da çocuklar için açılmıştır. Kurtuluş Savaşımız çocuklar için verilmiştir. Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte en çok da çocuklar için ilan edilmiştir. Bakınız değerli milletvekilleri, Türkiye yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiye ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçe gerçekten çok zor şartlar altında ulaştı. Balkan Savaşlarından başlayarak Mağrip'te, Çanakkale'de, Hicaz'da, Kanal'da, Kafkas cephesinde yüz binlerce Mehmet şehitlik mertebesine yücelmişti. Şehit olan askerlerimizin önemli bir bölümü evli ve çocuk sahibiydi. Şuna hiç şüphe yok ki tertemiz alnından vurulmuş, uzanmış yatan o Mehmetler girecekleri gül bahçesini kendilerine gülümseyen melekleri gördükleri kadar köylerinde, evlerinde doya doya koklayamadıkları çocuklarının hayalini de görüyor ve tebessüm ediyorlardı.
Mehmetçiği bu denli kahramanlaştıran göğüslerindeki imanlarıyla birlikte geride bıraktıkları çocukları, o çocuklara miras bıraktıkları şan ve şerefti. Onlar vatanları için seve seve can verdiler. Onlar bayrakları için kahramanca savaştılar. Ama onlar en çok da geride bıraktıkları çocukları için, Türkiye'nin tüm çocukları için adeta düğüne gider gibi savaşa gittiler. Adeta sevgiliye kavuşur gibi şehadet mertebesine ulaştılar. Bizim tarih boyunca bütün şehitlerimiz, Kurtuluş Savaşı şehitlerimiz, Cumhuriyet dönemindeki şehitlerimiz, terörle mücadele şehitlerimiz, vatanın bağımsızlığı için, ay yıldızlı bayrağın şerefi için, bu topraklarda ezan-ı Muhammedi'nin ebediyen okunabilmesi için ama en çok da çocukları için, çocuklarımız için tereddütsüz canlarından vazgeçtiler. Evet, tıpkı yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide olduğu gibi bugün de Türkiye Büyük Millet Meclisi her şeyden ve herkesten daha çok çocuklar için vardır, çocuklarımız için vardır. Bütün gayemiz, bütün hedefimiz, bütün çabamız kendimizden önce çocuklarımız için daha yaşanabilir, daha müreffeh, daha huzurlu ve daha güçlü bir Türkiye inşa etmektir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, maziyi değiştirme gücüne sahip değiliz. Ama istikbali şekillendirme gücüne sahibiz. Yetim kalmış çocuklara babalarını iade edecek bir kudretimiz yok. Ancak daha fazla çocuğun yetim kalmasını engelleyecek iradeye sahibiz. Bizim yaşadıklarımızı çocuklarımızın da torunlarımızın da yaşamasını önleyecek birikime, tecrübeye, imkana ziyadesiyle sahibiz. Şehitlerimiz çocuklar için canlarını hiç tereddüt etmeden ortaya koydular. İşte bu meclis, kuruluş yıl dönümü çocuk bayramı olarak kutlanan bu Gazi Meclis, milletin tüm fertleriyle birlikte özellikle Türkiye'nin çocuklarına, yani istikbale dair yine ve yeni bir ufuk çizmek zorundadır. Bu meclisin bugün de Türkiye'nin çocuklarına söyleyecek sözü, onlara gösterecek hedefi, onlara verecek umudu olmalıdır.
Bu güzel ülkenin çocukları, inanın her şeyin en iyisini ziyadesiyle hak ediyorlar. Bu ülkenin çocukları en kaliteli, en yaygın, en modern eğitimi hak ediyorlar. Bu güzel ülkenin çocukları cıvıl cıvıl oynayacakları şehirleri, güvenli sokakları, huzurlu evleri fazlasıyla hak ediyorlar. Türkiye'nin tüm çocukları refah ve istikrar içinde büyüyecekleri, dayanışma ve kardeşlik içinde büyütecekleri bir vatanı çok ama çok fazlasıyla hak ediyorlar. İnanın bu ülkenin tüm çocukları anne ve babalarıyla büyümeyi, her akşam anne babaları ve kardeşleriyle sofraya oturmayı, her akşam babalarını doyasıya kucaklamayı hak ediyorlar. Her biri şehit evladı olan, her biri şehit torunu olan bu ülkenin çocukları onurla, gururla, şerefle yaşamayı, ülkesiyle, vatanıyla, bayrağıyla, milletinin büyüklüğüyle gururlanmayı elbette hak ediyorlar. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide ilk meclis milli egemenliği tesis ederek çocuklara hediye etti. İlk meclis tüm renkleriyle, tüm farklılıklarıyla tek bir Türkiye fotoğrafı teşkil ederek çocuklara yeni bir millet kavramını, onunla birlikte güçlenmiş bir kardeşliği hediye etti. Biz sorunlar içinde büyüdük ama çocuklarımıza sorunlarını çözmüş ya da çözüm yoluna koymuş bir Türkiye emanet etmek boynumuzun borcudur. Biz müdahale anayasalarıyla büyüdük. Ama çocuklarımıza demokratik, katılımcı, özgürlükçü, herkesi kucaklayan bir anayasa teslim etmek bizim de bu meclisimizin de boynumuzun borcudur. Biz acılarla büyüdük. Biz terörün kararttığı hayatlara, terörün söndürdüğü ocaklara gözyaşı dökerek büyüdük. Ama şimdi çocuklarımıza güvenle yaşayacakları, kardeşçe yaşayacakları, birbirlerine silah doğrultarak değil, birbirleriyle kucaklaşarak yaşayacakları bir vatan teslim etmek hepimizin boynunun borcudur. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, geçtiğimiz günlerde Denizli'de bir şehit annesi kendisini ziyaret edenlere şunu söylüyor. Keşke diyor, keşke bu süreç altı ay önce başlasaydı da Vedat'ım da şehit olmasaydı, yanımda olsaydı. Evet, Şehit Vedat'ı geri getiremeyiz. Ama şunu biliniz ki başka Vedatların, başka fidanların, başka ana kuzularının zamansız toprağa düşmesini engelleyebiliriz. Değerli kardeşlerim, tek başımıza da kalsak, yalnız da bırakılsak, daha aydınlık bir Türkiye imar etmek için biz bu mücadeleye devam edeceğiz. Yeni Vedatlar şehit olmasın diye. Şehitlerimizin muazzez ruhunu incitmeden, şehit analarını rencide etmeden, birliğimizi, bütünlüğümüzü, kardeşliğimizi tıpkı şehitlerimiz gibi muhafaza etmeye ve yüceltmeye devam edeceğiz. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi ruhuyla, o anlayışla, o kardeşlikle ilerlemeyi kararlılıkla sürdüreceğiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere bütün istiklal kahramanlarımızı, şehit ve gazilerimizi, bu mecliste görev yapmış bütün siyasetçilerimizi şükranla yad ediyorum. Tüm çocuklarımızın, tüm dünya çocuklarının bayramını kutluyor. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyor, teşekkür ediyorum.